Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKXD'de Mike'ın hesabını ele geçirdim ve onun hesabındaki bütün her şeyi pembe yapacağız. Yani bugün evinden tut pedini her şeyine kadar değiştireceğiz ve en sonunda Mike'ı arayacağım. Diyeceğim ki Mike hadi gel video çekeceğiz, hesaba gir, işte videoya gireceğiz diyeceğiz ve Mike görünce bakalım neler olacak, evini, yeni evini ve bütün pembe olan kombini artık ne varsa. Ama videomuza geçmeden önce abone olmayı, like atmayı, bildirimlerimizi açmayı unutmayın. Bu tarz videolar devam istiyorsanız like butonuna abone olabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Videomuza geçebiliriz. Evet, bu arada biri geldi arkadaşlar yanımıza. Benimle birlikte dans ediyor. Hem de Mike'ın hesabını inceleyeceğiz bugün birlikte. Kız da ne kadar tatlıymış, güzelmiş. Bakar mısınız? Güzel kombi yapmış. Yanımıza da yakıştı ha. Şimdi ben arkadaşlar ilk önce şu dansı bir durdurmak istiyorum. Bakın burada bir sürü dans hareketleri varmış. Görüyor musunuz? Burada değişik değişik danslar falan var bakın. Oo. Bayağı burada böyle böyle bak, aşkım çok pardon. Bak tam o aşkım çok pardon. Don ben düştüm balkondan. Gördünüz mü? Aynısı aynısı. Bu dansı çok beğendim. Evet. İlk önce petten başlayalım bence. Pedini hem size petlerini gösterelim. Mike'ın ne pedi varmış? Ben de bu arada bilmiyorum arkadaşlar. Kaç tane? 238 tane pedi varmış. Burada bir sürü, oh my god, ne kadar tatlış. Oha. Şöyle bakın siz de gözüksün burada. Hem bütün petlerini görmüş olun. Mike'ın şöyle obur diye koymuş. Bakar mısınız? Bir sürü bir sürü. Yani böyle aha, kapibara var. Kapibara çok severim. Bunların hepsini benim almam lazım arkadaşlar. Bunu kendi hesabıma taşımam lazım benim bunları da. Bir ara bunları yapmam lazım. Bakın böyle pembe pembe şeyler de var. Şu pembe şeyi de kullanabiliriz. Yani bu ilk başta pembe bir pet çıkarmam lazım benim kendime. Çünkü biliyorsunuz ki Mike'ın böyle kıyafetini de değiştireceğiz. Pembe şeyler alacağız şimdi ona birazdan. Tam bir böyle pembiş bir karakter yapacağım Mike'a. Artık Mike ne diyecek bilemiyorum. Güzel. Oo, stick bile var. Görüyor musunuz? Ya da pembe ayıcık da çıkartabilirim ama bu çok tatlı. Neyse bunu çıkartalım. Evet. Küçük bir pembe ayıcığı koydum arkadaşlar arkama. Yürüsün. Şimdi kombiniyle geçelim. Kombinini, avatarını değiştirelim. Bakalım. Yüzük kalsın bence. Yüzük bir olayımız yok. Saçını boyayabiliriz. Kuaföre gidip. Evet, saçını pembe yapalım Mike'ın. Çok mantıklı. Hemen Mike'ın saçını da pembe yapacağım. Ve kombini de Mike'ın kombinine özel. Buradan da aslında pembe bir şey yapabiliriz. Bakayım şuna bir. Yok bu çok pembe olmadı arkadaşlar. Daha pembe saçlar vardır eminim. Oha bakın bu çok pembe. Tamam bu olsun ya da bu. Bence bu. Tam bunu alalım arkadaşlar. Bu pembelik güzel gibi durdu. Bir de kombin yapalım hemen buna. Şöyle güzel bir kombin. Bu kıyafet ne olsak ya? Şöyle güzel bir kıyafet olmalı. Güzel pembiş bir kıyafet. Bakalım burada pembe bir şeysi var mı?
Ay çok tatlı. Etek mi giydirsek arkadaşlar Mike'a? Mike'a pembe etek giydirelim. Bu çok tatlı. Bu olabilir. Şapkası da çok arkadaşlar pembeye uygun bir şapka değil. O yüzden aksesuarını değiştireceğim. Tabii ki de pembe güzel bir aksesuar takmam lazım ona. Aa, bakın balon, pembe balon. Bence pembe balon taksın. Ayakkabı olarak da ayakkabı. Ne taksak? Şöyle pembe bir şey var mı acaba? Bu nasıl? Paten kayasın. Ay evet, bu güzel oldu. Bir de taç. Taç yani güzel pembe bir aksesuar. Aa, pembe ayıcıklı taç buldum arkadaşlar. Bunu takalım. Güzel oldu bu da. Kulaklığı da çıkartıp bu ne ya? Bu çocukta kaç tane aksesuar var arkadaşlar? Ben yetişemiyorum artık. Hangisini onu çıkarsak bunu çıkarsak o var. Onu çıkarsak bunu çıkarsak o geliyor. Şimdi bu kulaklığı da çıkarmam lazım. Çok, çünkü pelerin falan var. Çok sırıtıyor. Üstüme üstüme geliyor. 24 saat pembe yapıyoruz ve siyah bir şey görmek istemiyorum. Burada siyah olarak çok gözüme battı. Onu arıyorum şu anda. Nereden çıkaracağım bilmiyorum. Buradadır muhtemelen. Ya da burada. Heh, buldum. Buldum. Pembe küpe takalım. Allah'ım çok güzel oluyor karakteri. Aha, buradan da bunu çıkartalım. Pembe çanta var mı? Oh my god, ayıcık. Evet, çok güzel oldu arkadaşlar. Şu an efsane. Eldivenlerimizi de çıkarırsak ultra pembe. Evet. Bu kıyafeti istiyorum. Satın al abi. İstiyorum. Mükemmel. Bir de bunu kaydedelim arkadaşlar. Ya da kaydetmeyelim. Direkt böyle kalsın. Onaylıyorum. Oh my god. Bakın artık paten süren pembe bir kızım. Biraz saçlarım kısa o kadar. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi biz bunu yaptık. Tabii ki de pembe pedimizi de çıkardık. Evimizi düzeltmezsek olmazsa olmaz. Şimdi evimizi de çok güzel pembeye boyayacağız. Çok tatlı olacağını düşünüyorum. Şimdi bu güzel evi bir değiştirelim arkadaşlar. Duvar kağıdıyla başlamak istiyorum. Duvarlarıyla. Şöyle ne varmış duvar kağıdı olarak? Pembe şeylerimiz var mı bizim? Bu ne? Bu ne abi şu? Anlamadım ama. Bu arada ilk defa yapıyorum yani ev düzen ilk defa değil de. Ha şu üst kat, ha duvarı okey. Tamam anladım şu an.
O zaman bence şu pembelik olabilir. Bakayım. Ah evet evet, güzel oldu. Bu çok güzel oldu. Bu okey. Bunu koydum. Bu pembelik çok güzel oldu arkadaşlar. Üst kata çıkalım. Bence bu evin üst katını da hemen şöyle pembeliğe boyayalım abi. Boya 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 boya. Burası da çok güzel. Okey. Birazdan mobilyalara geçeceğim. Şöyle hemen şuraları da boyayalım. Okeyledik. 3 katlıymış burası. Ne kadar büyük bir ev ya. Bakar mısınız şuna? Şimdi mobilyalara geçeceğim de. Mobilyalar, koltuklar, kanepeler. Evet, bana pembe bir kanepe verir misiniz acaba? Ne var abi? Bakalım. Pembe ne var? Pembe, pembe, pembe. En pembesi, en pembesini arıyorum arkadaşlar. Şu galiba. Bunu satın alacağım. Başka pembe var mı? Yok. Bir de bu var arkadaşlar. Bu çok güzelmiş. Salona bundan mı koysak acaba ya? Biraz pahalı gibi. Ama Mike'a koymaz arkadaşlar. Salona ben bundan koyuyorum. Bunu bir çıkartalım. Bunu kutuya at. Şunu al abi. Bunun yerine <laughs> ay çok eğleniyorum şu anda arkadaşlar. Birazcık şöyle zoomlaştıralım. Buraya oldu mu bakayım? Oldu gibi. Bunu koyalım abi. Alıyorum bunu, satın alıyorum. Evet, hemen şu koltuğu da atalım abi. Beyaz bir şey görmek istemiyorum. Full pes pembe yapacağım burayı. Hemen bu da biraz beyaz aslında ama içi pembe görüyorsunuz ki. Ama bu olmadı ya. Yok, bize daha pembe lazım abi. Ben görünce böyle pembe olsun içim. Beğenemedim onu arkadaşlar. Daha bir pembelik bir şey vardır herhalde. Şunun üstü pembe aslında, biliyor musunuz? Bu olabilir bir tık. Küçük bir koltuk koyalım buraya. Ev düzeni çok karışmayacağım. Ev düzeni nasılsa öyle kalsa, sadece birazcık pembeleştirmek istiyorum etrafı. Dediğim gibi. Kanepeler okeyse ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Sehpası falan varsa bu masa falan, onları değiştirelim istiyorum. Onları pembe yapabiliriz. Ünitesine. Televizyon ünitesini pembe yapalım istiyorum. Öyle bir şey var mı acaba? Bilemedim ama. Elektronik. Bakayım, pembe bir televizyon. Çok iyi olur bu arada. Pembe olan eşya arıyorum şu anda. Gözüm full pembede. Ama hiç de güzel pembe bir şey yok ya. Şaka gibi. Şunu alalım mı arkadaşlar? Bu neymiş? Bu neye benziyor ya? Şunu çevir, anlamadım ben bunu. Çok tatlı. Oha, bunu alalım. Bunu alalım. Bu çok tatlı. Bunu buraya koyacağım. Bu çok yakışır. Bunu buraya koyuyorum arkadaşlar.
Bunu da aldım. 12.500 de buna verdik. Onun dışında başka. Şu şeyi istiyorum ya. Gardırop falan değil de. Başka ne varmış? Lamba, halı, halı, halı. Evet evet. Bence evi en çok değiştirecek olan şey arkadaşlar halıdır diye düşünüyorum. Bu halıyı bizim atalım abi. Buraya halı koyalım. Halı. Güzel pembe bir halı lazım bize. Şu olabilir başta. Baştaki bu. Bu buraya güzel gider. Başka var mı güzel bir halı pembe? Yok. Burada ne var abi? Aa, o burada zaten kullanmış. Buradaki halıyı da ben o zaman atayım. Buraya farklı bir halı koyayım. Biraz ev tarzını da değiştirelim artık. Bu ne ya? Bu ne, köpek paspası mı? Bu ne böyle ya? Nereye gittin? Aa, küçücükmüş lan bu. Ben de bunu büyük bir şey zannediyordum ya. O zaman bu kalsın arkadaşlar. Ben burayı komple kaplasam mı böyle ya? Biraz bence burayı komple böyle tak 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 döşeyeyim ben. Şöyle. Bir tane de buraya. Böyle olsun <laughs> arkadaşlar. Burayı böyle yapalım. Biraz pembelik katsın diye. Şu ben masa istiyorum. Masa masa masa. Beyaz masa mı olur abi? Şunu atalım şeye. Heh. Masa ver abi bana güzel pembe. En pembe masa. Buradan bir yerde güzel bir pembe masa olabilir. Gerçekten ya. Arkadaşlar pembe niye hiç ürün yok? Şaka gibi şu an yani. Pembe ürün arıyorum. Pembe ürün yok yani. Allah Allah. Şunu mu koysak? Bu yani mecbur. Ama bu da çok tatlı oldu ha bu burada. Gerçekten güzel oldu. Elektronik gardıroplar, süslemeler. Birazcık süsleme yapalım. Pembe ne var? Şöyle bir balonumuz varmış. Şu balonu şuraya köşeye alayım ben abi. Pembe çiçekler, bitkiler falan varsa onlarla böyle değiştirmek istiyorum. <gasps> Ayıya bakın ayıya. Oha, çok tatlı. Seni de buraya koyalım. Heh. Bu arada arkadaşlar ben Mike'ın bundan hoşlanacağını hiç düşünmüyorum. Mike'ın pembeyi sevdiğini düşünmüyorum. Bakalım bize ne tepki verecek hiç bilmiyorum ama bunu da buraya koyduk. Başka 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 başka. Bir şeyler daha koyalım. Pembe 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 pembe. Pembe bitki var mı acaba? Çok merak ettim. Bitkiler. Merhabalar. Pembe bitkiniz var mı acaba? Oha. Şöyle bir şeyimiz var. Ama bu böyle çok saçma. Bu vazoya koysak güzel olmaz mıydı? Bu da güzel değil. Şunlar çok yeşil yeşil sırıtıyor. Ben bunları beğenemedim arkadaşlar. Bunları atalım abi. Yeşil olmayacak bizim etrafımızda.
Heh. Yeşil değil abi. Biz pembeci insanlarız. Bize şunu ver mesela. Bak bu daha pembe. Bunu koyalım buraya. Bak aldım, bunu da satın alıyorum. Bunu bir de karşısına da koymazsak olmaz. Karşısına da koyalım şöyle. Bakayım. Biraz eşit olmadı gibi. Ya şu ünite lazım bana. Şu ünitelerden nasıl bulacağım? Mobilyalar. Ya buradadır muhtemelen. Elektronik aletlerde değildir. Akvaryum mu koysak ya? Ne koysak? Masalar. Şuradan bir şey koymam lazım muhtemelen benim ama hiç pembesel bir ünite yok yani arkadaşlar. Ne koysam bilemedim o yüzden. Şu sakız böyle şişirip şey oluyor ya. Çok sinir oldum ben ona da. Bir yandan. <laughs> Belli etmemeye çalışıyorum ama. Bence burası gayet şu anlık okey. Birazcık şunlar benim gözüme çarptı. Onlar da kalsın artık. Yapacak bir şey yok. İkinci kata geçmek istiyorum arkadaşlar. Hop şöyle ikinci kata yürüyelim, yürüyelim, yürüyelim. Bu da ikinci katımız. İkinci katımızda bayağı bir işimiz var gibi gözüküyor. Allah, ben ne yaptım ya? Ben geri indim bu arada. Niye böyle oldu? Ben nereye ışınlandım ya? Ben neredeyim? Bir dakika. Ben galiba arkadaşlar. Bir dakika şu an. Heh. Ah, arada sıkıştım. Arada. Heh, tamam çıktım çıktım çıktım. Heh, tam da burayı arıyordum. Burayı düzenleyeceğiz. İkinci kattayız yani. Hemen ikinci katı şöyle bir inceleyelim. Bu masa kalkmıyor galiba. Bu ne? Bu ne koymuş buraya? Kalkabiliyor mu bu ya? Mutfak mı oğlum burası? Ne böyle ya? Allah Allah. Bakayım. Oo. Kaldırdım. Kaldır abi. Kaldır kaldır kaldır. Heh, bize versin. Güzel bir şey. Bunlar büyük ihtimal masalarda. Yani çünkü detaylı bir şey yok arkadaşlar. Hani mutfakla alakalı detaylı bir şey olmadığı için bir şey diyemem. O yüzden ben buraya ne koyacağım bilmiyorum. <laughs> Bir tane ünite gördüm. Güzel geldi gözüme ama onu koyamayız. Buraya masa olarak Düşünüyorum, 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 düşünüyorum. Okul sırası bile gördüm ya. Şu oyunda okul sırası gördüm. Biraz daha renkli, renksele mi kaçsak? Ya da odunsal mı olsa, ne yapsak? İlla ben burayı bir değiştireceğim ama arkadaşlar. Çünkü benim içim rahat etmedi. Şöyle. Bu nasıl yapmıştı burayı? Böyle miydi acaba? Bu muhtemelen şöyle falan da. Bir tane daha mı koysak bundan ya? Bunları al abi, satın al. Bir şeylere bastım ama anlamadım şu an ne yaptığımı. Ha, buradaymış. Tamam tamam. Gel abi. Gel abi, gel gel. Kaç tane aldım lan? Oo, bayağı bir masa aldık herhalde, anlamadığım şekilde. Bir dakika arkadaşlar. 1 2 3. 3 tane masa almışım. Bunu buraya koy. Bunu da nasıl yapsak? Şöyle yaparsak benim simetri hata şeyim var ya. Hastalığım var arkadaşlar. Bu böyle olursa benim hiç hoşuma gitmez şu an. Ki böyle oluyor herhalde. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Mecbur. Böyle kalsın. Bunun üstüne örtü örtü bir şeyler halleder herhalde. Ben burayı biraz karıştırdım ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani artık onu kendisi halleder. Bunu at depoya abi. Bunu da atalım depoya. Bu kim? Mama kabı herhalde. Bunu da şöyle kenara koyalım. Yazıktır hayvanın mamasını yesin. Burayı şimdi nasıl pembeye çevirebiliriz? Burada bir koltuk takımı benim gözüme çarptı direkt. Bunları hemen aldım arkadaşlar. Benim hemen buraya bir sandalye eklemem lazım. Sandalye pembe. Ufak, ufak da olsa şöyle ben buraya pembe sandalyemi eklerim şöyle bu şekil. Bir tane de buraya bakan iki. Çok güzel abi. Buraya da hemen biliyorsunuz ki bir tane koltuk. Ama nasıl bir koltuk? Pembe. Tam buraya uygun bir koltuk ha bu. Çok iyi oldu bu. Of Allah'ım, ne kadar güzel oldu ya. Şunu at abi, ben mavi bir şey görmeyeceğim. Biri bitkileri çok seviyor anladığım kadarıyla. Ama ben de yeşil olduğu için bu bitkileri kaldırıyorum. Ah yazık, balığı da varmış arkadaşlar. Hep evinin içinden geçtik ama yapacak bir şey yok. Bu oyunda gerçekten ev yapmak biraz uzun süren bir şey diye düşünüyorum. Yani inşallah bana kızmaz.
Yapacak bir şey yok ama. Pembe olsun abi. Ben birazcık renk katsın diye girdim yani. Böyle bir işe, böyle bir topa. Bence mutlu olur. Olmalı da. Pembe bitkimiz var mı? Bir daha bir şöyle şunlardan eklemek istiyorum. Bu ne ya? Ben buna bastım, bu geliyor abi. Bu iyice kafayı yemiş. Durun. Heh. Gel bakayım şuraya. Bakın bu balık şimdi pembe şeyle daha mutlu olur. Ben de öyle eminim ki. Bunu buraya yapıştır. Bunu da buraya yapıştır. Oha, çok güzel oluyor arkadaşlar. Bakın. Oha. Ya ben neyim? Tasarımcı mıyım ben ya? Aman Allah'ım. Bu olmadı sanki. Tam 3 tane yeter. Bu balık böyle çok mutlu oldu eminim. Bakar mısınız? İçim açıldı pembe pembe. Çok iyi oldu burası da. Bakın zaten burası da pembe. Burada da pembe şeyler var. Yukarı kata çıkalım bakalım. Hop, yukarı kattayız. Evet, gözüme ilk çarpan şey arkadaşlar yatak oldu. Şimdi benim bu yatağa... Oha, bu yatağı ne yapmış böyle? Oha, yatağı buraya koymuş. Nasıl koymuş bunu, becermiş böyle? Koymuş da bu yatak gözükmüyor ki, zaten gözüküyordu. At abi buraya. At abi. Ben güzel bir yatak seçeceğim buraya. Sen merak etme. Biz de deriniz arkadaşlar. Biz de güzel şeyler var. Bizde tasarımlar var. Şimdi çok güzel pembe bir yatak var elimde. Tam Mike'a uygun arkadaşlar. Şöyle bir yatak kendisi. Bunu koyacağım. Ama lakin bu buraya sığmıyor. Hem de çift kişilik yapacağım. Bu şekilde. Bunu kaldıracağım ama bunlar beyaz çünkü uymuyor bize. Bunları da kaldırıyorum. Zevki güzelmiş ama dediğim gibi bize uymayacak. Şöyle ben ona şimdi çok güzel bir zevk, güzel bir yatak yapacağım arkadaşlar. Tam burada bak, buraya da serinlemesi için şeye koymuş. Bunları da buraya al abi. Kim yatağının başına şey koymuş ya. Heh. Evet. Bunlar böyle okeyse biz buraya birazcık süsleme yapalım. Ne gibi? Şimdi abla sen nasıl süsleyeceksin derseniz geliyor abi. Nerede bizim o mükemmel çiçeklerimiz? Onları hep burası için saklardım arkadaşlar. Bir gün bu tasarım kafamdaydı her zaman ve hep yapmak istemişimdirdir. Ve bu Mike'a, bu çiçekli yatak Mike'a gitti arkadaşlar. Yani bu, siz de bu arada şey yapın, ilham alın. Siz de bunu deneyin yataklarınızda. Güzel olacağına eminim. Şöyle. Of Allah'ım Allah'ım. Bakın sanki bir çiçek bahçesinde uyuyor gibi hissedecek. Allah'ım Allah'ım. Şaka yapıyorsun.
Oha ama oha, çok güzel oldu. Tamam, yeterli. Abi çok güzel olmadı mı? Bakın. Bunu deneyin arkadaşlar yataklarınızda. Şimdi şu hayvanlar kahverengi. Bunlar olmaz. Buna çok güzel bir süsleme getiriyorum ben hemen. Mike üzülmesin. Onlar yerine çok güzel bir pembe bir süsleme gelecek. Neredeymiş bakalım. Var mı güzel pembe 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 süslemelerimiz? Bunlar da yok ki hiç güzel pembe. Ben nerede bu süslemeler ya? Allah için. Bu bir sticker gibi bir şey mi? Muhtemelen. Bunu asalım abi şuraya. Bir tane buraya asalım. Pembe pembe. Güzel oldu. Başka? Burada değil de. Halı. Halılardayız sıra abi. Kaldır şunu. Şunu da kaldır. Bura zaten pembe. Bak adam buraya üşenmemiş. Gardırop yapmış arkadaşlar kendine. Oha ama ya. Vallahi oha. Burada zaten var bir adet. Bir adet buraya koyalım. Sonracığımıza farklı bir halı lazım buraya pembe. Şu güzel. Bunlar güzel. Çiçek temalı. Buraya koyalım. Bak zaten yukarısı pembe bir oda. Oha. Çok iyi ya. Vallahi mükemmel. Ben çok beğendim. Bir burada beyaz bir koltuğumuz kalmış. Bir buradaki koltuğu belki düz şey yapabiliriz. Elleyebiliriz diye düşünüyorum. Bakayım. Bunu at abi. Şuraya bir hemen Y1 mobilya. Atamadım da. Heh. Y1 koltuk. Var mı abi Y koltuğumuz? Pembe. Pembe Y koltuk aranıyor. Öyle bir koltuğumuz yok gibi galiba. O zaman 2 adet bir buraya alıyoruz. Bir de hemen şuraya şöyle buraya koyuyorum. Eşit olsun. Heh. Çok iyi abi. Bakalım. Allah'ım ben neyim? Ben tasarımcı mıyım ya? Çok güzel oldu arkadaşlar. Gerçekten. Evin son hali bu şekilde oldu. Bence Mike'ın yeni tarzı nasıl oldu siz yorumlarda belirtin. Bence efsanevi oldu. Bir de şimdi Mike'ı çağıralım. Mike kendi hesabına girsin bakalım. Ben de hemen kendi hesabıma gireyim. Bakalım neler ne tepki verecek. Çok merak ediyorum. Mike.
Efendim abla.
Hadi. Hadi seni bekliyorum. Neredesin?
Tamam giriyorum, bekle, oyun yükleniyor. Aa, giriyorum, bekle.
Ben girdim.
Abla.
Ne oldu?
Abla.
Ne oldu?
Abla benim hesabım kız.
Nasıl yani?
Abla karakterim.
Ne olmuş karakterine?
Abla saçım pespembe. Etek giymişim. Ben yapmadım ki bunu.
Nasıl yani? Sen yapmadın mı? Kim yapacak oğlum başka? Sen yapmadıysan.
Abla.
Neredesin sen abi?
Ya ben etek niye giyeyim? Bir dakika.
Dur ben sana...
Geliyorum yanına.
Tabii sen gel ben...
Abla hesabım falan mı çalındı? Ben kimseye de vermedim mailimi.
Allah Allah. Sen neredesin ki? Ben mi geleyim sana? Sen mi geleceksin?
Abla ağlayacağım ben şimdi. Ya birisi girmişse?
Ya kim girecek oğlum, saçmalama ya. Sen yapmışsın, hatırlamıyorsundur.
Abla şuna bak. Abla ağlayacağım.
Bakayım. Aa, senin pateli mi vardı lan?
Abla bu ne? Abla sen buna mı takıyorsun şu an? Bir şey diyemiyorum.
Aa.
Abla bu ne ya?
Allah Allah.
Abla bu ne? Ben yapmadım. Acaba biri girdi kesin. Ben kimseye şifremi de vermedim.
E kim girecek oğlum senin hesabına? Kim böyle yapsın senin hesabını ya?
Bir dakika, bir şey de paylaşmamış. Dur bir evime gideyim.
<laughs> Allah Allah. Neredesin ya?
Abla gerçekten gülecek bir şey yok.
Oğlum sen yapmışsındır. Dur ben de geleyim yanına. Ama hatırlamıyor musun?
Abla ben salak mıyım?
Sen pembe yapmışsın. Bak beni mi trollüyorsun?
Abla ben salak mıyım? Niye böyle bir şey yapayım?
Aa, evine bak.
<gasps> Aa, bu ne? Bu ne?
E sen pembeyi mi çok seviyorsun? Ben anlamadım. Ben taraf pembe, <laughs> ters pembe ama.
Abla ne alaka? Ah, her şey yok. Hiçbir şeyim yok. Abla bu bilerek pembe.
Allah Allah ya.
Abla gülme.
Oğlum güzel olmuş. Ben yeni evi beğendim.
Hii. Abla her şeyim gitmiş. Bir dakika.
Oha, yatağa bak lan. Ne kadar güzel.
Abla bu güzel mi?
Evet.
Ben çıkıyorum. Gelmeyeceğim ben.
Mike bir şey diyeceğim. Benim üstüm ne renk?
Ne bileyim, bir dakika dur bakayım. Pembe.
Ev ne renk?
Pembe.
Sen ne renksin?
Abla ne olur. Bu gerçek değildi.
Ben <laughs> 24 saat pembe yaptım senin evini.
Abla gerçek değildi ya.
Beğenmedin mi?
Ya abla ya. Öf.
Abi beğenmedin mi? Şu yatağın tasarımını nasıl beğenmezsin ya?
Abla bu ne? Abla ben bu eve 7 saatimi verdim. Sen iyi misin?
Ya bak burayı bozacaktım. Dua et sen burayı bozmadığıma.
Abla burası her neyse de ben o yatağı 2 saat düşündüm ha.
Bir şey diyeceğim, o yatağı nasıl yaptın lan? Ben koydum o yatağı, olmadı. <laughs> Yani <laughs>
Bilmiyorum. Ay bir de gülüyor. Abla ben çıkıyorum ya. Gelmeyeceğim ben bugün.
Oğlum, oğlum lan şaka yaptık lan, alınma lan.
Yok abla ya.
Lan ağlama lan. <laughs> Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız like, abone olun, yorumlarda belirtirseniz hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay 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 bay.